Türk Eğitim Sen Çorum Şube Başkanı Selim Aydın, Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a bir mektup göndererek okullarda yaşanan problemleri ve öğretmenlerin sorunlarını aktardı.
Burada toplanma, toplanışımızın amacı eğitim çalışanlarına imzalattırmış olduğumuz mektuplarımızı Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a göndermek ve ülkemizde yaşanmış olan bu ihmallerde Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın dikkatini çekmektir.
Türk Eğitim Sen Çorum Şube yönetimi P T T binası önünde basın açıklaması yaptıktan sonra Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a bir mektup gönderdi. Mektupta vicdan ve adalet ölçülerini katlederek binlerce okul müdürünün akıbetini tayin edenlerin aslında hukuksuz bir şekilde o makamları işgal ettiği görülmektedir denildi.
Çünkü çıkarılan M E P yasa tasarısı ile sekiz bin okul müdürümüz haksız ve hukuksuz yere yöneticilik görevleri üzerinden alınarak mağdur edilmişlerdir. Bunun yanında stajyer öğretmenlere getirilen yeni sistem ile burada da siyasi durumların ön plana çıkmasına vesile olacak ve korkan, ürken bir nesil yetiştirilmesine neden olan bu yapıyı kabul etmememiz adına burada bu mektupları eğitim çalışanlarına imzalattırarak Anayasa Mahkemesi'ne göndereceğiz. Bunlar ülkemizde eğitim sistemini kaosa sürükleyen uygulamalara imza atarak Milli Eğitim Bakanlığı'nı <clears throat> eğitim çalışanlarının huzurunu bozan bir bakanlık haline getirmişlerdir. Tabi bu yasa tasarısı Milli Eğitim Müdürlüklerinin de elini güçlendirmiştir. Okulundan kırk tam puan alan eğitim çalışanları bilgi, birikim ve tecrübeleri göz önünde bulundurulmayarak bizzat soykırıma uğratılmıştır. En son yapılan mülakatlarla da bu soykırım tescillenmiştir. Belli bir sendika üyelerine yönelik pozitif ayrımcılık yapılmıştır. Hatta bu sendikanın başkanı arsızca kongrelerinde yüzde yüz başarı sağladıklarını utanmadan kamuoyuna yansıtmıştır. İşte geciken adalet adalet değildir anlayışıyla bu sürece son verecek olan Anayasa Mahkemesi'nin hakkaniyet doğrultusunda vereceği karar eğitim çalışanlarını ciddi oranda rahatlatacaktır. Şimdi hazırlamış olduğumuz mektupları hep birlikte Anayasa Mahkemesi'ne e, iletilmek üzere göndereceğiz. Ben hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Anayasa Mahkemesi Başkanı. Yukarıda bu şey. Resmilerin altında şey de cep telefonunu yazdık arkadaşım da arayamadım.